7 üniversite dedin de hangi bölümleri bitirdin? Merak ettim.
Merak ettim.
Hı.
<laughs> Şimdi şeyin filminde vardı. Recep İvedik'in. Hadi say bakayım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hünkar Çiğ Köfte'de 7 üniversite, 2 yüksek lisans bitirmiş ama çiğ köfteden vazgeçmemiş Vedat ustamızla birlikteyiz. Ustamız 10 yaşından bu yana yaptığı çiğ köftesinin tarifini birebir verdi. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Elhamdülillah, çok şükür, teşekkür ederim.
Usta, şimdi Adana'da çiğ köfte deyince aklımıza gelen yerlerden bir tanesi de Hünkar.
Teşekkürler, sağ olun.
Bizim farkımız ne? Özelliğimiz ne? Niye insanlar buraya hücum ediyor?
Ya biz saatlik çiğ köfte yapıyoruz.
Evet.
Yan tarafta gördüğünüz gibi tezgahımızda da etsiz çiğ köftemiz yoğruluyor.
Evet.
Biz bugün size özel etli çiğ köftemizi tarifiyle beraber vereceğiz. Etli bir çiğ köfte yapacağız.
Onu özellikle belirtiyoruz. Etli çiğ köfte bana özel.
Tabii.
Normalde yok.
Size özel. Normalde bizim kışın haftada bir gün bir etli çiğ köfte günümüz var.
Evet.
Ama pandemi nedeniyle ara verdik. Onu yapmıyoruz şimdilik.
Evet.
Ama bugün size özel, hem izleyicilerinize özel, takipçilerinize özel bir etli çiğ köfte tarifi ve miktarlarıyla beraber vereceğiz. Elimizden ve dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız.
Bak güzel bir şey söyledin. Böyle gramı gramına tarif vereceksin.
Tabii. Tabii.
Başlayalım usta.
İnşallah başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi burada malzemelerimiz var.
Gördüğünüz şurada bizim 3 baş soğan ve 1,5 baş sarımsak çekilmiş halde beraber.
Evet.
Bunun etli çiğ köfte olduğu için fazla suyunu süzmüyoruz. Etsiz çiğ köftede suyunu mutlaka süzmek gerekiyor.
Bak.
Hemen yanında 200 gram kadar, 200-250 gram kadar bizim sinire alınmış kıymamız var. Arada beyazlıklar görünebilir. Onlar aslında sinir değil. Tamamen yağın, etin kendi şeyi, rengi.
Bu kuzu mu olacak, dana mı olacak?
Mümkünse kuzu but, yoksa dana antrikot olabilir.
Hı hı.
Dananın yağsız yerinden de olabilir ama biz kuzu butu tercih ediyoruz.
Evet, buraya geçiyoruz. Burada bir...
Bizim kendi 7 karışım dediğimiz baharatımız var.
Bunu aktarlarda bulabiliyoruz. Çerçilerde falan bulabiliyoruz.
Yani aktarlarda da bulabilirler tabii ki.
Ondan mı? Hı hı.
Bir yemek kaşığı kadar koyabilirler veya zevklerine göre, baharat zevkine göre koyabilirler.
Hı hı.
Biz yaklaşık bir yemek kaşığı kadar koyacağız içerisine.
Evet.
Bir tatlı kaşığı da diyebiliriz, evet.
Burada isotumuz var.
Burada görmüş olduğunuz isot bizim kendi çiğ köftemizi yaptığımız tatlı, mor ve siyah dediğimiz bir karışım var bunun içerisinde. Bunun içerisinde tuz da var. Biz burada tuzu gösterdik ama amaç burada miktarını belirtmek.
Hı hı.
Silme bir yemek kaşığı kadar veya hafif tepeleme bir yemek kaşığı kadar tuz kullanıyoruz. Ama bunu hazır domates salçası kullanıyorsak kullanıyoruz. Ev yapımı salça kullanıyorsak kesinlikle tuz kullanmıyoruz.
Tamamdır ustam.
Burada ekstradan bir isot daha var.
Burada da bizim evet acı isot, ayrı bir isottur bu.
Hı hı.
Biz bunların ikisini beraber kullanacağız. Bunlar tamamen 250 gram 1 kilo bulgura göre ayarlanmış. Aynı zamanda biz bunun satışını da yapıyoruz.
Ha.
Fiyat da söyleyelim hatta hazır yeri gelmişken. Şu 15 liradır. Şu ise 10 liradır. Ekstra acılı sevenler için. Bu da yine Urfa'nın mor ipek, yerli tohumundan yapılma mor ipek isotumuzdur.
Hı hı.
Bunda tatlı isotla karışık.
Burada da
Bu da bizim arkadaşlar %70 durum bulguru ve %30 siyez bulgurunun karışımı. Biz biraz iri çekim kullanıyoruz. İri daha lezzetli oluyor.
evet.
Ya bizim en azından tercihimiz bu yönde. Ama marketlerde buldukları birkaç marka var. Çiğ köftelik bulgur alıp kullanabilirler. Yani çok özel bir şeyi yok bunun, bulgurun.
Hı hı. Nar ekşimiz.
Şunu da ben nar ekşimizi hemen şey yapmak istiyorum. Nar ekşisi tamamen zevke kalmış. Dileyen limon da kullanabilir mevsimine göre.
Evet.
Bu tamamen hakiki ev yapımı, siz de gördünüz az önce. Ben buradan çok az biraz, çiğ köftemiz bittikten sonra çok az biraz bir aroma vermesi için kullanacağım.
Evet. Kıvamı zaten gösteriyor.
Biz böyle seviyoruz ama dileyen kullanmayabilir tabii ki.
Başlayalım ustam hemen.
Tabii. Biz usul olarak etin öncelikle soğanın suyuyla, bizim kendi sıralamamız bu şekilde. Yani yıllardır yapmış olduğumuz tecrübemizde bizim sıralamamız et ve soğanın ilk başta buluşması.
O etin tadına soğanın tadı karışacak.
Sarımsak ve soğanla beraber ilk başta bunu bu şekilde yoğuruyoruz.
Terbiye etmiş gibi bir şey oluyoruz, doğru mu?
Aynen doğrudur efendim. Şimdi etin olabildiğince sıcak fermentasyonunu önleyip soğuk fermentasyona geçmesini sağlayacağız. Bu şekilde halk arasında pişirme dediğimiz olay olacak. Çünkü malzemelerin özellikle birazdan bunun içerisine isotu eklediğimiz zaman hidratasyon ısısı dediğimiz bir ısı meydana gelecek ve bu da bizim etimizi inşallah soğuk fermente olmasına sebep olacak.
Şimdi Vedat abi sen öyle kelimeler kullanıyorsun ki ben böyle ağzı açık kaldım. Bir sıradan bir çiğ köftecinin söyleyeceği sözler değil bunlar.
Şöyle anlayabileceğimiz, ya şimdi yıllardır işin içindeyiz, ilmini araştırıyoruz, ediyoruz.
Hı hı.
Biraz tabii ki ben şöyle anlayacağımız dilden ifade etmek istersem hidratasyon ısısı dediğimiz şey nedir? Mesela kireci düşünün. Kireci suya attığımızda bir ısı meydana gelir değil mi?
Hı hı.
Burada da isotun kendi içerisinde bulunan o selsil dediğimiz malzeme, madde herhangi bir sıvıyla karşılaştığı zaman bir ısı meydana gelir. Biz o yüzden çiğ köftemizi yaparken çiğ köftede buz kullanılmasının asıl sebebi de budur.
Anladım.
Yani çiğ köfteyi sıcak fermentasyondan uzak tutabilmek. O soğuk zincirin bozulmaması için
Peki ustam, hemen konuyu değiştiriyorum. Kaç yıldır yoğuruyorsun?
Valla yaşım 42.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin.
Benim bir tarafım Urfalı, bir tarafım Adıyaman. Daha önce de söylemiştik.
Aa.
Arkadaşlar biz yani küçükken oyun oynadığımız zaman mahallede erkekler çiğ köfteci olurdu.
<laughs>
Bir de bizim babadan gelme bir çiğ köfteci geleneğimiz var.
Evet.
Yani gözümüzü bunun içinde açtık.
Bu çocukken çamurdan falan mı yoğuruyordun yoksa?
Ya kar yağsaydı, Adıyaman'da eskiden kar yağardı barajdan önce.
Evet.
Kar yağsa kardan bile hemen bir sıkım çiğ köfte gibi yapardık. Bu şekilde oynardık.
Bak.
Artık 10 yaşına geldiğimiz yaştan itibaren de birebir artık çiğ köfte yapmaya başladık biz.
O zaman benim oğlanın yoğurma vakti gelmiş. Tam 10 yaşında.
Geçiyor bile.
Bak.
Geçiyor bile. Şimdi bu artık şey kıvamına geldi. Biz buna ne ekliyoruz? Şu aşamadan itibaren
İsot.
isot ekliyoruz. Bu çok gibi gelebilir. Bunun çoğu zaten tatlı isottur.
Evet.
İçerisinde yine acı isot da var. Şu koyduğumuz tamamen acı isot. Ve biz baharatımızın yarısını, hatta yarısından biraz daha azını en başta koyuyoruz. Bu şekilde yoğurmaya devam edeceğiz. Salçasını henüz koymadık.
Hı hı. Ustam diyorum ki eğer Nemrut bir yasağın bu şekilde kültürel bir ögeye dönüşeceğini bilseydi insanların <laughs>
O ateşi yasaklar mıydı? <laughs>
yapar mıydı?
Yapmazdı.
<laughs> Yapmazdı değil mi?
Yapmazdı.
Bugün birçok insana iş kapısı oluşturdu ya.
Değil mi?
Bu arada ya burası bir çiğ köfteciden çok böyle entelektüel bir kafeye benziyor. Burada kitaplar var.
Evet.
Hele şu bölüme ben bayıldım.
Evet.
Burada müzik, sinema, tiyatro, spor, her şey var.
Onlar hayatı...
Sormadan edemeyeceğim.
Evet hocam.
Ne mezunusun abi?
Üniversite mezunuyum hocam.
Üniversite mezunusun. Hangi bölüm?
Evet. Hocam ben 5 üniversite bitirdim. 5 bölüm bitirdim. 2 de yüksek lisans yaptım. Öyle de sayarsak 7 diyebiliriz, evet.
7. Sen 7 üniversite bitirdin ve çiğ köftecilik yapıyorsun.
Bunu bizde bir aile geleneği çiğ köfte. Biz o geleneği sürdürmeye çalışıyoruz.
Yani bu sevda bitmez diyorsun.
İnşallah bitmez. Biz o yüzden tarifini veriyoruz.
Hı.
Ticari amaç gütmediğimiz için insanlar evlerinde yapsınlar. Bu geleneği sürdürsünler. Yani çünkü çiğ köfte insanların en mutlu olduğu günlerde yapılan bir yemek.
Vedat abi, peki oğlana bu işi öğrettin mi?
Çok şükür elhamdülillah hepsi yapıyor. Benim kız da dahil. Hepsi çiğ köfte yapıyorlar şu anda.
Maşallah.
Benim kız elinizi öpsün, 10 yaşında en küçüğümüz.
Bak.
O da yaklaşık 2 senedir, 3 senedir bayağı bildiğiniz amatör de değil yani amatör bir tık üstünde çiğ köfte yapıyor, evet. Yavaş yavaş ısınmaya başladı.
Hı hı.
Biz ne yapacağız? Hemen salçamızı ekledik buna.
Salçamızın bir miktarını aldık. Bir miktarını da daha sonra ekleyeceğiz.
Kademe kademe mi ilerleyeceğiz?
Tabii kademe kademe. Şu anda hala harcını hazırlıyoruz. Özellikle etsiz çiğ köfte yapacaklar için söyleyeyim. Tüm malzemeyi, et haricindeki tüm malzemeyi baştan koyabilirler. Şu ana kadar koymuş olduğumuz malzemelerden bahsediyorum. Bu etli olduğu için biz ne yapıyoruz? Önce eti iyice bir marine ediyoruz.
Hı hı. Şunu da hemen sorayım abi. Eğer bu etsiz olsaydı oranlar yine aynı olur muydu? Değişir miydi?
Aynı, birebir aynı. Hiç fark etmez. Şimdi bulgurumuzu ekliyoruz. Burada tam 1 kilo bulgur var.
Yavaş yavaş mutlu sona doğru yaklaşıyoruz.
İnşallah.
Kaç dakika yoğrulacak bu?
Şimdi iyi bir çiğ köfte maksimum 20 dakikada bitmesi lazım. Biz de bu sohbet bittiğinde zaten tamamen canlı çekiyoruz. 20-25 dakika içerisinde bitmiş olacak. Etsiz çiğ köftemiz yine 1 kilo bulgurda maksimum 20 dakikada biter. Çiğ köftede su kullanılır mı? Bahattin Hocam, ben sorayım size soruyu.
Hani hep şöyle bir efsane vardır.
Çekiyor muyuz?
Derler ya hiç su kullanılmaz, etle yoğrulur, isot katılır.
Evet. Değil mi?
Hı hı.
Buzla yoğrulur veya buzsuz yoğrulur.
Evet.
Su katılır mı? Şimdi bunların hepsi şehir efsanesi. Eğer hava sıcaksa, özellikle bizim Urfa Adıyaman tarafında hava çok sıcak olur.
Hı hı.
Oralarda buzu dediğimiz gibi kullanmamızın asıl nedeni soğuk zincirin bozulmamasıdır ki buz da eridiğinde en nihayetinde suya dönüşür. Şu anda soğuk bir havada çekim yapıyoruz hocam.
Evet.
Dolayısıyla biz de 1 kilo bulgura şöyle görmüş olduğunuz gibi yarım litre kadar suyumuzu en bitmiş tamamen çiğ köftemiz bitene kadar yoğuracağız ama şimdi değil. İstediği zaman vereceğiz.
Bu arada suyumuz da soğuk. Doğru mu?
Tabii su, her şey soğuk olacak. Etli çiğ köftede her şeyin soğuk olması lazım. Yaz kış fark etmez. Çiğ köftemiz su istiyor.
Suyu yavaş yavaş katılaşmaya başladı.
Tabii. Tabii.
Peki domates rendesi, domates suyu.
Şimdi kullananlar da var. Dediğim gibi bu bir üslup meselesi. Ustalık meselesi. Biz tercih etmiyoruz. Ama domatesli yaptıkları zaman lezzetini tutturduktan sonra domatesli de olur. Kimisi de domates suyu kullanmaz. İşte salça kullanıyoruz biz gördüğünüz gibi.
Evet. Bu arada tavanda hiç çiğ köfte görmüyorum.
Aslında vardı.
Tavana atmıyor muyuz?
Vardı şu tarafta, bilmiyorum görebiliyor musunuz?
He, bak orada.
Dükkan sahibimiz dedi artık atmayın dedi, sizden şikayet var dedi. <laughs> Alttan üstte oturanlar diyormuş alttan bir roket gibi geliyor. <laughs>
Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz.
Bu arada bize farkımız, abi hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Bak.
Bize farkımız ne diye sormuştunuz.
Hı.
Ustam bizim yan tarafta fırıncımız. Bize hazırlamış oldukları süt lavaşıdır bu.
Süt lavaş.
Süt lavaş.
Bazen derler lavaşın sütlüsü olur mu?
Olur abi.
Hazır yeri gelmişken abi nasıl yapıyoruz biz süt lavaşı? Siz ifade edebilir misiniz?
Hamurumuzu sütle yapıyoruz abi. Bu başka bir şey yok.
Bu.
Sütle un abi.
<laughs> Peki normal müşterilere de yapıyoruz mu yoksa sadece
%100 süt mü?
Yok, size özel.
bize mi özel?
%100 süt mü yoksa karışık su?
Süt abi. Karışık. Yani %100 süt olmaz.
Heh, tamam.
%100 süt olmaz. Yarı yarıya.
Şimdi oldu. Yarı yarıya.
Tabii.
Ustam ellerine sağlık, yalnız bunlar biraz büyük gibi bu lavaşlar.
Bize özel.
Bize özel abi.
Evet. Şuna bak.
Öyle.
Yumuşacıktır.
Evet.
Bizim tabirimizle ne diyoruz? Kulak memesi kıvamında.
Aynen.
Gerçekten olmazsa kabul etmiyoruz zaten. O yüzden normalde dışarıda lavaş 1-1,5 lira arasıdır. Biz şu anda yeni zamla beraber 2,5 lira alıyoruz bunun tanesini.
Evet abi. Biz zam da yapmayı düşünüyoruz ama Hünkar abimiz kabul etmiyor.
Kabul etmeyiz abi, milletin her şeye zam olmaz.
Evet.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Burası tamam mıdır ustam?
Ustam burası yavaş yavaş sonuna geldik. Şimdi bazen soruyorlar kıvam nasıl belli olur? Şöyle çevirelim.
Eyvallah.
Düşmedi.
Düşmez abi, bu düşmez.
Tamamdır.
Bu kıvamdır. Şimdi bu aşamada artık yoğurma işlemimiz bitti. Ne yapıyoruz? Biz birazcık çiğ köftemize aroma vermesi için limon.
Evet.
Bunu daha sonra içerisine kabuklarını çıkaracağız. Mevsimden dolayı hoş bir aroma verir. Mevsiminden dolayı yine ne var burada? Görmüş olduğunuz yeşil soğanlarımız var. Taze yeşil soğan.
Evet.
Ve maydanoz. Bu tamamen zevke kalmış arkadaşlar. İsteyen kullanır, isteyen kullanmaz. İsteyen yanında yer.
Bir ustamız şey diyor. Yeşillik çiğ köftenin ziynetidir diyor.
Tabii tabii tabii, kesinlikle kesinlikle doğru. Ben de katılıyorum buna. Ha ama sevmiyor insanlar. Yeşillik alerjisi olanlar var. Sağlık açısından yemeyecek olanlar var. Onlar kullanmayabilirler. Burada bizim kalan baharatımızın yarısını kullanıyoruz. Biliyorsunuz yarısını etli çiğ köftede en başta koymuştuk. Etsiz çiğ köftede tamamını en sonda kullansınlar.
Tamamdır.
Evet. Biz şimdi gördüğünüz şu da az önce yine geldi, siz gördünüz, burada yeni ev yapımı geldi. Bunun bir kısmını çok az, fazla değil. Şöyle üzerinden hafif orijinal ev yapımı hakiki nar ekşisi çok az.
Bu da orijinal.
Şöyle aldık. Lezzet vermesi için. Bunun üzerine erken hasat zeytinyağımız.
Evet.
Arkadaşlar bu sizin videonuza özel. Normalde erken hasat kullanmıyoruz. Soğuk sıkım kullanıyoruz. Erken hasat çok kıymetli.
Hı hı.
Bize numune olarak gelmişti.
Ha.
Bunu da sizin vasıtanızla bunu denemiş olacağız. Erken hasat zeytinyağı. Bunu şimdi ne yapıyoruz? Çiğ köftemize şöyle gezdiriyoruz. Hafif bir şekilde. Bu tamamen sağlık deposu şu anda.
Çok az da dibinde bıraktık. Ne için? Daha sonra en son yüzünü cilalamak için, parlak bir görüntü vermesi için dibinde çok az biraz bıraktık şişemizi.
Bak. Vallahi ustam sen böyle yoğurdukça, bu kokular böyle yükseldikçe benim ağzım sulanmaya başladı.
Şimdi bunu böyle gördüğünüz gibi
Artık böyle sonda dayanamıyor bu çocuk. Dili damağına dolaşıyor, haberin olsun. Kaç dakikamız var?
bitmek üzere. Biz artık şu anda son kıvamını veriyoruz. Çiğ köftemizin yoğurumu bitti. Şu anda zaten farkındaysanız fazla yoğurmuyoruz. Sadece çok az biraz karıştırıyoruz.
Sadece karıştırıyoruz.
Çok az yoğuracağız. O da amacımız şuradaki limonların ezilmesi. Ha, limon koymayabilirler. Ben sevdiğim için koyuyorum bu aşamada. Sizin de seveceğinizi umuyorum. Şöyle bastırdığımızda limonlarımız eziliyor. Mesela limon yerine bizim yöreye uygun ne var? Arkadaşlar şey var, şalgam var.
Bak.
Nar ekşisi yerine, evet bakın nar ekşisi yerine şalgam kullanılabilir.
Ha.
Bunların hepsinin bir gıda sıralaması var. Yani uydurduğunuz zaman ha diyecekler ya şalgam da girer mi bunun içine?
Evet.
Arkadaşlar amaç burada onun o ekşiliğinden faydalanmak, renginden faydalanmak. Yani kötü sos bir nar ekşisi koymak yerine doğal bir şalgamı koyabilirler. Suyunu biraz azaltıp koyabilirler. Çok güzel renk verir, çok da güzel lezzet verir. Ama çok fazla kaçırmamak şartıyla. Mesela bir su bardağı 1 kiloya girebilir.
O Adana'ya özgü olur.
Tabii tabii o da Adana'ya özgü olur.
Bu arada abi, şimdi 7 üniversite dedin de hangi bölümleri bitirdin? Merak ettim.
Merak ettim.
Hı hı.
<laughs> Şimdi şeyin filminde vardı. Recep İvedik'in. Hadi say bakayım. <laughs>
<laughs>
Abi ben ilk sivil havacılık okudum. Daha sonra inşaat okudum. İzmir'de işletme okudum.
3,
Daha sonra kamu yönetimi okudum.
4,
Daha sonra emlak ve emlak yönetimi okudum.
5,
Unuttum, bir de kamu yönetimi okudum. 5 demiştim ama 6'ymış.
6.
<laughs> Evet. Bir de sosyoloji okudum. Ne oldu? 7. Ha, 7 artı 2. Uzun zamandır saymadık. Bir de kamu hukuku üzerine ve kooperatifler üzerine yüksek lisans yaptım. 2 de yüksek lisansımız var.
Oo, o zaman biraz önce yanlış mı oldu?
Evet. 7 artı 2'ymiş, evet.
7 artı 2, 5 artı 2 değil.
Ben 5 artı 2 diye biliyordum. Şimdi çiğ köftemiz yavaş yavaş hazır. Üzerine ekleyeceğimiz başka bir şeyimiz kalmadı. Ne yapacağız? İçerisinden artık az önceki koymuş olduğumuz bu limonları çıkaracağız.
Şimdi böyle yuvarladığında eğer çatlama olmuyorsa bu iş tamam mıdır?
Çiğ köftemiz hazır abi. Gördüğünüz gibi lokum gibi oldu kıvamı.
Bak. Bunu bu şekilde sıkmak bile yani marifet ya.
Tabii.
Ben sıkıyorum, bu şekilde olmuyor. Biri büyük, birisi küçük oluyor.
Hocam aslında en sevdiğim sıkım şekli öyle dengesiz olan, amatörce olan tabii ki.
Dengesiz oluyor. Ha. Bak.
İyi bir çiğ köftenin en önemli şeyi muhabbettir. İlla ki bir şeyi eksik olacak. Tuzu olur, baharatı olur, eti olur, isotu olur, soğanı, sarımsağı, salçası, bir şeyi eksik olsun, önemli değil.
O zaman
Yeter ki muhabbeti tam olsun.
Yalnız bu muhabbet esnasında ustaya çatmasınlar. Tuzu eksik, salçası eksik.
Şunu da çatmazlar.
<laughs>
Şunu da size şöyle ikram edeyim.
Hemen hemen bakayım usta.
Hemen tadına bakın. Ustam size de şöyle bir tane ikram edeyim mi?
Biz gerçi tadına baktık.
Bu etli çiğ köfte.
Yani kesinlikle.
Sever misiniz?
Bu bayan elemanı hangi saatte izin alıyorsun?
Tadını bilmesek buraya gelmeyiz canım yani sizi tercih etmeyiz.
Afiyet olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Mükemmel,
Teşekkür ederiz.
Hanımefendi etli çiğ köfte sever misiniz?
ellerine kollarına sağlık. Yorumunuzu alayım hemen.
Öğlen 11.
Abi buna yorum yapmayacaksın. Önce tadına bakacaksın.
Hı hı.
Ondan sonra yorumuna. Ve
Tadına baktınız.
10 numara.
Hep çalıştım.
10 numara 5 yıldız.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ustamın eline koluna sağlık, emeğinize sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Çok güzel.
Sağ olun abi.
Vedat Ustam, şimdi geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetlerin damağımda buluşma vakti.
Evet hocam.
Öncelikle şunu sorayım. Masamızda ne var? Adıyaman sıkım, Urfa sıkım, klasik sıkım, sushi ve
Evet. Bu da bizim kendimize özgü bir iksir dediğimiz bir ürün.
iksir.
Evet, dışarısında bol zeytinyağıyla marine edilmiş süt lavaşı.
Hı hı.
İçerisinde yine bol zeytinyağlı çiğ köftemiz var.
Öncelikle şeyi sorayım. Klasik dürümümüz ne kadar?
Bizde klasik dürümlerimiz 7 lira. Standart 100 gram.
7 lira.
Evet, 100 gram dediğimiz klasik standart çiğ köftemiz 7 lira. 7 liradan başlıyor bizim çiğ köftemiz.
Peki bu iksir?
Bu iksir içerisinde 250 gram çiğ köfte vardır.
Evet.
Ekstra zeytinyağlı, bu 18 lira porsiyonumuz.
18 lira.
Evet. Bu 350 gram 12 dilimden oluşur.
Hı hı.
24 lira. Bunun hakeza yani standart daha başka yerlerde bir porsiyon olarak verdikleri sushi de bizde 18 lira. 8 dilimden oluşur. O da biz yarım diyoruz. 250 gramdan oluşur.
Çok güzel.
Tabii sadece çiğ köfteleri.
Peki porsiyonumuz ne kadar?
Bizde porsiyon, paket porsiyonlarımız 17 liradan başlıyor.
Hı hı.
Masa servislerimiz 15 liradan başlıyor.
Hı hı.
Kilosu bizde şu anda 60 lira.
Hemen şuradan şununla başlayacağım usta.
Tabii.
Şöyle limonsuz olmaz bu.
Olmaz. Bugün size özel etli çiğ köfte yaptık.
Hı hı.
Bu etli çiğ köftemiz. Siz yiyince ben de dayanamıyorum.
Bismillah.
Ben de başlayacağım.
Hemen hemen.
Sizin tabağınızdan başlayayım ben de. Bugün size özel etli çiğ köfte yaptık. Normalde etli çiğ köfte yapmıyoruz pandemiden dolayı.
Hı.
Kışın da haftada bir gün, cumartesi günleri etli çiğ köfte günümüz var. Diğer günlerde de etsiz çiğ köftemiz yine saatlik hazırlanır.
Usta mükemmel olmuş.
Evet, afiyet olsun.
Lokum kıvamında dağılıyor.
Afiyet olsun inşallah.
O bulgur yok olmuş.
Yok oldu çok şükür. Yani burada zeytinyağlı da olduğu için sindirimi de kolay olur.
Hı hı.
Etli çiğ köfte de olsa biz zeytinyağını tercih ediyoruz, öyle diyelim.
Bir tane daha alacağım. Vallahi dayanamadım. Güzelmiş. Hı hı.
Mükemmel. Ellerine kollarına sağlık. Yani normal çiğ köftenin tadını biliyorum. Fakat bu üzerine bir tık daha fazla bir şey koymuş.
Şimdi bizim etsiz çiğ köftemizin lezzeti de hemen hemen buna çok yakındır.
Evet.
Ki zaten görmüş olduğunuz sushi ve iksiri etsiz yaptık.
Etsiz.
Bizde az acılı ve acılı seçeneği var.
Hı hı.
İksirimizi orta acılı yaptık.
Hı hı. Hemen bir de bunun tadına bakayım şöyle.
Tabii buyurun lütfen.
Yalnız dolu dolu ha. Bayağı ağır.
Evet, zaten özelliği o. İçerisinde yoğun miktarda çiğ köfte var. Bazen sosyal medyada çıkan bir ürünü müşteriler ve takipçiler şu şekilde yadırgarlar. Ya biz gittiğimizde içerisine aynısı konulmuyor diye. Emin olun iş yerimize gelenler aynı porsiyonlarla karşılaşır.
Gördüm, orada tartı var. Gramaj olarak tartıp koyuyorsunuz.
Tabii biz tartıya yapıyoruz. O da göz kararı değil.
Göz kararı değil yani.
Neden göz kararı değil? Biz kul hakkına riayet ediyoruz.
Allah muhafaza. Telafisi zor.
Fazla, yani bizimki fazla olsun, eksik olmasın.
Burası hangi saatler arasında çalışıyor? İnsanlar burayı hangi saatler arasında ziyaret edebilir?
Biz iş yerimizi saat 11'de açarız.
Hı hı.
12'de çiğ köftemiz hazır olur çok şükür.
Evet.
12 ile 10.30'a kadar da servis alırız. Toplu siparişler olduğu zaman daha erken saatlerde gelir açarız. Toplu siparişlerde de insanlardan bir gün önce bize haber vermelerini rica ediyoruz.
Hı hı.
Onun dışında da saat 12 ile 10.30 arasında servisimiz var. 11'de kapatmış oluyoruz çünkü. Bir yarım saatte kapatma şeyi. Yaklaşık 10,5 saat faaliyet gösteriyoruz.
Adresimizi de alalım.
Adresimiz Turgut Özal Bulvarı'nda, Kurttepe Kavşağı'ndayız. Medya Mark'ı geçince hemen sağdayız.
Hı hı.
Bir diğer tabirle ne deriz? Burada Ala var karşımızda.
Alanın tam karşısı.
Evet, Anadolu Lisesi var. Onun duvarının tam karşısı.
Evet.
Ama Turgut Özal tarafına bakan duvarın tam karşısındayız.
Hı hı. Arkadaşlar, vallahi ustamız 10 parmak 10 marifet. Ziyaret etmeye değer mi? Fazlasıyla değer. Velhasıl kelam, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.